Merhaba arkadaşlar. Son burcumuz Balık burcu. Temmuz ayı için kahve falımıza bakıyoruz. Evet arkadaşlar, bu ay sanki biraz bunalmış görünüyorsunuz. Sıkılmışsınız. Yani depresyona girmiş gibi görünüyorsunuz arkadaşlar. Bu haliniz hiç iyi bir durum olarak görünmüyor. Acilen kendinizi toparlamanız gerekiyor. Çok duygusalsınız bu ay. Daha da hassas olacaksınız maalesef ki. Yani artık bir şeylere tahammül edemiyorsunuz. En ufak bir şey bile sanki sizi çıldırtacak seviyeye getiriyor. Ve günlerce bu şeyin etkisinden çıkamıyorsunuz. Lütfen yapmayın bunu. Bakın açıkça söyleyeyim, durumunuz psikolojik olarak iyi görünmüyor. Lütfen hemen toparlanmanız gerekiyor. Çünkü ciddi bir rahatsızlık yaşayabilirsiniz. Bu psikolojik durum sizde bir rahatsızlık oluşturabilir. Ya da daha önce bir ciddi bir rahatsızlığınız olmuşsa arkadaşlar, bu psikolojik durum o eski rahatsızlığınızı tekrar tetikleyebilir, tekrar ortaya çıkabilir. Yani kendinizi toparlamak için acilen bir şeyler yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Artık ruhunuzu arındırmanız gerekiyor. Bunun için meditasyon, yoga veya namaz, ibadet gibi siz kendinize hangisini uygun görüyorsanız onu yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Lütfen toparlayın kendinizi, ruhunuzu temizleyin, arındırın kendinizi. Herkeste ara sıra böyle durumlar olabilir. Bunu sadece siz yaşamıyorsunuz. Bu size özgü bir durum değil. Kendinizi kötü düşüncelere kaptırıyorsunuz. Öncelikle bunu yapmamanız gerekiyor. Yani acilen arkadaşlar Kendinizi iyileştirmek zorundasınız diyeyim. Ayın sonlarına doğru güzel bir şeyler olacak. Lütfen bunu kaçırmamaya çalışın. Ve bunu ruhen kendinizi iyi hissettiğinizde fark edeceksiniz. O yüzden iyi olmanız gerekiyor. Bu ay birçok şey konuyu halledeceksiniz ve lütfen bu konuları hallederken, çünkü bir takım sıkıntılar içinde görünüyorsunuz. Bunu düzeltmeye çalışırken biraz sinirleriniz bozulabilir. O yüzden keskin kelimeler kullanmamaya çalışalım. Burada birine karşı pek iyi şeyler hissetmiyorsunuz sanki arkadaşlar. Onunla ilgili lütfen kimseye karalayıcı şeyler anlatmayın. Sanki sinirleniyorsunuz. Onunla alakalı bildiğiniz ne varsa böyle bir döküyorsunuz. Ama bunu yapmayın lütfen. Çünkü size karşı bir intikam duygusu içinde görünüyor bu kişi. Ve pek iyi şeyler düşünmüyor sizinle alakalı. Lütfen dilimize hakim olalım. Sessizlik her zaman daha iyidir. Sıkıntılı bir süreçten geçiyorsunuz arkadaşlar. Bu sıkıntılı süreci biraz daha hafif atlatmak için elimizden gelen her şeyi yapalım ve hayatımızı ya da hiçbir şeyi riske koymayın. İnsanlarla alakalı durumlardan da uzak durmaya çalışın. Bu ay özellikle iş konusunda maalesef ki birinden darbe alabilirsiniz. Yani size ihanet edecek veya edecekler, birkaç kişi de olabilir. Maalesef özellikle de dostum dediğiniz birisi veya birileri, iş yerindeki kişiler bunlar. İşinizle ilgili bilgileri lütfen onlarla paylaşmayın. Bu kişiler sizi sırtınızdan vurabilirler. Para ve başarı konuları söz konusu olduğunda maalesef ki kardeş kardeşe ihanet edebilir ve sizinkiler arkadaş, dost dediğiniz kişiler size ihanet edecek gibi görünüyorlar arkadaşlar.
İşinizle alakalı özellikle ciddi konuları onlara söylemeyin. Onların eline koz vermeyin arkadaşlar. Sizin hem başarınızı elinizden alabilirler, hem de farklı bir şekilde sizi sırtınızdan vurabilirler. Yani ihanet içinde görünüyorlar arkadaşlar. Bu ay maalesef biraz zorlanacaksınız. İnşallah dediğim gibi ayın sonuna doğru biraz daha rahatlama görünüyor ve önünüze çıkan fırsatı da kaçırmamaya çalışın arkadaşlar. Evet, tabağımıza da bakalım. Arkadaşlar lütfen kendinizi salmayın. Burada sanki insanlardan kendinizi soyutlamışsınız. Yani içinizde böyle gözyaşınız var, isyan edişiniz var. Böyle kendi içinizde haykırıyorsunuz. Ama dışarıya pek belli etmiyorsunuz. İki yerden arkadaşlar size umut verecek bir takım şeyler görünüyor. Bir şeyler olacak iki konuda, iki yerde ve biraz daha bu durum moralinizi düzeltebilir, size umut olacaktır. Siz ruhen parçalanmış hissedebilirsiniz kendinizi. Ama inşallah ki bu durum biraz daha toparlanmanıza sebep olacaktır. Lütfen sakın umutsuz olmayalım. Her şeyde bir hayır var diyelim. Şu an zorlu bir süreçten geçiyorsunuz. İnşallah sonu biraz daha ferahlık olacaktır. Ve kendinize geldikten sonra arkadaşlar yapacağınız ilk şey ayağınıza bağ olan konulardan tamamen kurtulmak. Çünkü bu ayağınıza dolanan bağlar da sizi sanki aşağıya çekiyor biraz daha. Onlar da sizi psikolojik olarak etkiliyor olabilir. İnşallah dediğim gibi ayın sonuna doğru biraz daha iyi olursunuz ve kendinizi iyi hissettiğiniz andan itibaren bu çevrenizdeki size bağ olan durum ya da kişi olabilir. Onlardan tamamen kurtulmak olacaktır. Çünkü sizin sağlığınız her şeyden çok çok daha önemli arkadaşlar. Evet, balık burçları falımız burada sona erdi. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın lütfen. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum size. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.